Evet, sakalıyorum.
Gözlerim seni aradı.
Yapma öyle şey.
Vallahi aradı.
Abi mendil İbrahim Tatlıses'ten galiba. Yeni yıl senin için nasıl geçecek abi?
Bilmiyorum, inşallah güzel geçer.
Var sürprizler bence ama.
Yani var da şimdi söylersek sürpriz olmaz. O yüzden sürpriz olmaz.
Abi, çok
Sürpriz olmaz.
Çılgın Mediş günlerini özlüyor musun?
Yani tabii o zaman o dönemi biraz daha fazla özlüyoruz. Yani 90'lar biliyorsun. Yani şu anki nesile de söylesen onlar da 90'lar diye takılıyorlar. Biz yaşadığımız için o seneler, o zamanlar daha güzel geliyor tabii o dönem bize.
Büyük yapımlar giriyor. Çok güzel yapımlar giriyor. Harika oyuncular, harika kadrolar, harika yönetmenler, harika reytingler. Ama o Çılgın Medişler, o süper babalar, mahallenin muhtarları neden bu tadı yakalayamıyor şu anda dizi?
Yani çok birbirinin kopyası olmaya başladı. Belki de ondan kaynaklı olabilir. Eskiden böyle komedi dizileri de olurdu. En azından arada bir açıp onları falan seyrederdik. Şimdi hiç öyle şeyler yok.
Vücudunda bir yeri değiştirmek istesen nereye değiştirdin?
Yani bir 5 santim daha boydan alırdım belki vallahi. <laughs>